Sevgili izleyenler, şimdi Amed'e gideceğiz. Roza Kadın Derneği kurucu üyelerinden Fatma Gültekin'le on altı Mart'ta kadınlara yönelik gerçekleşen gözaltı ve tutuklama saldırısını konuşacağız. Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, öncelikle geçmiş olsun. Siz de gözaltına alındınız geçtiğimiz hafta. Ee, ve şuradan başlamak istiyorum. sekiz Mart'ın ön, sonrasında Nevroz'un ön gününde kadınlara yönelik çaplı bir e, gözaltı saldırısı başlatıldı ve on bir kadın arkadaş e, tutuklandı saldırı sonrası. E, hemen e, şuradan e, girmek istiyorum meseleye. Saldırının gerekçesi neydi? Gözaltında size neler sordular ve hakikaten e, savcılığa ve sulh hakimliğine çıkarıldığınızda e, hangi iddialarla e, itham edildiniz? Buyurun.
Teşekkür ediyorum başta. Ee, şöyle diyebiliriz, aslında uzun e, soluklu bir yoldayız. Yaklaşık üç yıldır özellikle bu bölgede e, pandemiyle birlikte başlayan e, ciddi bir yargı tacizine maruz kalıyoruz. Ve e, bütünlüklü olarak da e, bu peyderpey devam etmeye başladı. E, ki hani özellikle yirmi iki Mayıs'la e, başlayan bir yargı tacizine, e, operasyonlara maruz kaldık. E, bu operasyonlara, operasyonlar ilk başladığı süreçten itibaren de e, tamamen e, işte e, o süreçlerde yürüttüğümüz e, e, eylem ve etkinlikler ve çalışmalar gerek, gerekçe gösterildi. E, bunlar işte yirmi beş Kasım, ondan sonra sekiz Mart, işte İstanbul Sözleşmesi, T C K yüz üçe karşı çıkardığımız eylem ve etkinlikler gerekçe gösterilerek e, gözaltına alındık ve tutuklamalarımız gerçekleşti. Bununla birlikte aslında e, devam eden bir yargı tacizi sürdü. Yaklaşık e, yedi operasyon oldu ve bu yedi operasyon da e, işte aslında özgününde e, her ne kadar e, Kürt Kadın Hareketi olarak gösterilse de genelde e, bütünlüklü bir e, kadın mücadelesine, kadın Türkiye'li kadın hareketlerine, feminist kadın hareketlerine yönelik bir e, şeydi, operasyondu. E, ve e, özellikle bu e, son sekiz Mart'ta da aslında çok e, ciddi bir çalışma yürütüldü. Sadece bu Amed açısından da değil, e, tüm Kürdistan kentlerinde e, bütünlüklü bütün süreç ele alınarak e, çalışmalar yürütüldü ve çok güçlü bir sekiz Mart geçirdik. Ve bu sekiz Mart'ın hemen akabinde e, tekrardan işte yirmi dört kadın arkadaşımızla birlikte e, gözaltına alındık. Ve gözaltına alındığımız zaman da e, e, ilk başta sizin de söylediğiniz gibi e, işte şey vardı, e, şey yasağı vardı, avukat e, görüş yasağı vardı. E, belli bir saatten sonra işte e, dışarıdan yapılan baskılar üzerinden sonra saat üçten sonra bu kaldırıldı ve bizler e, işte tek tek ifadeye alınmaya başladık. E, tabii bu yirmi dört kadın arkadaş e, işte hem Rosa'dan sendika e, faaliyetler yürüten arkadaşlarımız, H D P ve T J A bütünlüklü olmak üzere yirmi dört tane kadındık biz. Ve biz e, şeyde sorgularda şunu çok net gördük. E, tamamen tamamen bir önceki yürüttüğümüz çalışmalar, yani yirmi beş Kasım, sekiz Mart, işte İstanbul Sözleşmesi'ne e, Sözleşmesiyle yürüttüğümüz çalışmalar aslında bir şekilde e, tekrardan işte sanki yürüttüğümüz bu çalışmaların hepsi bir şekilde kriminalize edilerek tekrardan dava dosyası olarak önümüze geldi. Biz bunun nedenini tamamen şuna bağlıyoruz. Biz özellikle bu bölgede kadın, Kürt kadınları olarak yürüttüğümüz mücadele zeminine aslında Türkiye'li kadın hareketleriyle birlikte ortak bir mücadele yürüttüğümüz için, ses getirdiğimiz için kadına yönelik şiddet, taciz, tecavüz, çocuk istismarı, özellikle bu son sürecin işte özel savaş politikaları, ondan sonra işte kadın yoksulluğu, nefret söylemleri üzerine yürüttüğümüz bütün bütünlüklü bu çalışmalar sonucunda böyle bir gözaltının, yani daha doğrusu böyle bir yargı tacizine maruz kaldığımızı gördük. Ve tabii yirmi dört kadın bu gözaltılar süresince de yapmış olduğu bütün, yürütmüş olduğu bütün çalışmaların arkasında tek tek durarak bunları her koşulda, her alanda tekrar yürüteceğimize dair söylemlerimizi geliştirdik ve yaklaşık üç gün bir gözaltı sürecimiz oldu. Ondan sonra işte on bir kadın arkadaşımız tutuklandı. on üç kadın arkadaşımız da işte adli kontrolle işte veya yurt dışı yasağıyla bırakıldık. Öyle diyebilirim.
Teşekkürler. Tekrar geçmiş olsun. E, mutlaka içer tutuklananlar da kadın iradesinin e, susturamayacağını, e, kadın iradesine geri atılmayacağı mesajları göndermişlerdir. Bizden de tutsak arkadaşlarımıza çokça selam ve sevgiler. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.